Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün küçülüp saklanma oyunundayız. Evet, saklanıcı olduk arkadaşlar. Pekala pekala. Evet arkadaşlar, bakın şimdi küçüleceğiz ve saklanacağız. Pekala, nereye saklansam? Abi. Aa, bir dakika, şuraya saklansam nasıl olur? Arkadaşlar. Arkadaşlar ufacık oldum. Şuna bakın. Evet arkadaşlar, bugün küçülüp saklanma oyunundayız. Gerçekten bu oyun çok güzel bir oyun arkadaşlar. Aa, bakın nereye çıktım. Pekala pekala. Evet, ufacık bir şey olduk arkadaşlar. Karınca kadar bir şey olduk. Şimdi saklanacağız burada. Bizi bulmaya çalışacaklar. Evet, bizi bulmaya çalışacaklar arkadaşlar. Ama onlara yakalanmayacağız be. Bakın bakın, çocuk saklanıyor. Arkadaşlar geliyor. Hayır. Arkadaşlar geldi. Bir dakika, arayıcı geldi. Abi beni görmedi. Arkadaşlar beni görmedi ya. Çok şanslıyım arkadaşlar. Bakın orada orada. Hayır. Gelme. Gelmesin. Hayır. Galiba gördü beni. Arkadaşlar görmedi. Pekala pekala, inşallah görmez. Şöyle bakalım arkadaşlar. O bir daha geldi. Eyvah. Yakalandı galiba. O onları niye vurmuyor arkadaşlar? Galiba onlar da arayıcı arkadaşlar. Evet evet bakalım. Abi beni gördü. Kaçıyorum. Arkadaşlar gördüler beni. Hayır. Merdivenleri çıkmak çok zor. Arkadaşlar. Saklandım buraya. Saklandım. Pekala, saklandım buraya arkadaşlar. Arkadaşlar ya, gördü beni ya. Pekala, kırk sekiz saniye kaldı arkadaşlar. Sizler de videonun başındayken videoya like'ları atmayı unutmayın arkadaşlar. Like'ları patlatın arkadaşlar. Evet. Şöyle bakalım. Biraz koşacağım arkadaşlar. Ya, bu, ya ama bacaklarım küçük olduğu için çok zor kaçıyorum ya. Kaç. Kaç arkadaşlar, kaç kaç kaç. Şöyle zıpladım. Tamamdır. Pekala arkadaşlar. Birazdan var ya buradan troll yapacağız, troll. Troll bile varmış arkadaşlar. Pekala. Şöyle küçük yerlerden giriyoruz. Kaçıyoruz arkadaşlar. Bu oyun gerçekten çok güzelmiş ya. Vallahi ben bu oyuna bayıldım arkadaşlar. dokuz saniye kaldı. Hayır, beni vuracak. Beni vuracak, hayır. Kaçıyorum. Yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki. Ha ha ha. Evet. Oyunu kazandık arkadaşlar. Evet, ilk oyunumuzu kazandık. Pekala arkadaşlar. Şimdi ikinci oyunumuza geçeceğiz. Şimdi bakalım dükkanda ne varmış arkadaşlar. Evet, bir tane çark çevireceğim arkadaşlar. Şöyle bir çark çevirdim abi. Ne geliyor? üç iyileştirme geldi. Acaba bu neye yarıyor arkadaşlar? Birazdan bakacağız. üç tane iyileştirmemiz geldi. Şöyle paramız da varmış. Evet, yine saklanıcı olduk. Bence saklanıcı olmak daha eğlenceli arkadaşlar. Pekala. Şöyle onun yerini açıklayabiliyoruz bakın. Evet bakın çocuklar burada. Ya sen ne oldun ya? Bit kadar bir şey oldu arkadaşlar. Pekala pekala. Bakın bilgisayar odasına geldik. Ya hayır. Arkadaşlar pekala küçülüyorum. Küçüldüm arkadaşlar. Ya bit kadar bir şey olduk ya. Şuna baksanıza. Çok tatlı olduk ya biz böyle. Pekala arkadaşlar. Şöyle koltuğa oturacağım. Hayır. Aa arkadaşlar büyüyorum ben. Bir dakika, hayır. Küçül küçül küçül.
Tamam, küçüldüm. Sanki büyü, büyüyor muyum, bana mı öyle geliyor? Yok, büyümüyormuşum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ya. Ya birazcık ben Roblox oynayacağım bilgisayarda ya. Arkadaşlar oynayacağım da ellerim yetişmiyor ki ya. Ya bakın şöyle ayaklarımla basıyorum. Hayır. Pekala, şimdi de mouse'a basmam gerekiyor. Şöyle biraz da mouse'a basalım. Hayır. <laughs> Arkadaşlar ya. Pekala. Şöyle bakalım. Evet, rakiplerimiz orada. Bakın oradalar arkadaşlar. Şöyle bakalım biraz. Hayır. Beni görmesinler. Zaten ufacık bir şeyim arkadaşlar. Göremezler ki. Bakın bakın. Pekala, birazcık onlara troll yapacağım arkadaşlar. La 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 la. Hayır. Arkadaşlar geliyor. Hayır arkadaşlar. Bu gerçekten çok hızlı. Hayır.
Arkadaşlar bana yorumlarda abi nasıl bu kadar fazla Robux'un var diye soruyorsunuz. Ben Robux'larımı en ucuz Robux sitesi olan İtemsatış'tan alıyorum. Sizin de Robux'unuz yoksa ve oyunlarda en iyi siz olmak istiyorsanız açıklamadaki linkten item satışa gidip Robux alabilirsiniz.
Hayır arkadaşlar, vallahi yakalandım. Vallahi yakalandım arkadaşlar. Arkadaşlar hayır. Hayır ya. Pekala, benim yeniden doğmam vardı ama. Aa, vurucu olduk arkadaşlar. Evet, arayıcı olduk şimdi de. Gel bakalım, gelin bakalım buraya. Hepinizi vuracağım be. Gelin bakalım buraya. Bakalım nereye saklanmışlar arkadaşlar. Ya neredesiniz ya? Pekala, şu bilgisayar odasında saklanan birisi vardı. Şöyle bakalım arkadaşlar. Neredesiniz? Neredesiniz? Çıkın ortaya. Sizi bulacağız be. Neredesiniz bakalım? Dolabın içine girmişler mi? Aa, buraya giremiyorum ya. Kocaman bir şeyim arkadaşlar. Giremiyorum ki buraya. Pekala pekala. Devam ediyoruz. Gelin buraya. Hepinizi vuracağım. Şöyle bakalım nereye saklanmışlar arkadaşlar. Evet, çok iyi yerlere saklanıyorlar. Benim gibi yerlerinden çıkmadılar arkadaşlar. Saklanıyorlar. Şöyle camı ateş edelim. Kırılmıyormuş cam. Şöyle bakalım, burada mısınız? Neredesiniz ya? Nereye gittiniz ya? Ya arkadaşlar bulamadım. Evet, bulamadık arkadaşlar. Gerçekten çok iyi saklanmışlar. Bakalım tuvaletteler mi? Evet. Oyun bitti arkadaşlar. Şöyle bakalım. Evet, ücretsiz bir hediyemiz varmış burada. Şöyle şunu da aldık. Pekala, bunu da aldık arkadaşlar. Bakalım başka ne varmış? Başlangıç paketi var. Şöyle başlangıç paketi var arkadaşlar. Bir tane bundan alsam mı? Ne yarıyor? Bir tane silah var. on tane muz var arkadaşlar. Pekala, bunu alacağım. Bir tane başlangıç paketi alıyorum arkadaşlar. Alamadım mı? Herhalde alamadık arkadaşlar. Saklanıcı olduk. Pekala, saklanacağım. Şöyle kendime güzel bir yer bulmam gerekiyor arkadaşlar. Bir dakika, şunun içine girsem nasıl olur? Yok yok. Oha, bir dakika arkadaşlar. Bunun içine giriliyor mu?
Yok herhalde girilmiyor. Pekala bir tane başlangıç paketi alacağım ama bir sonraki elde alacağım. Şimdi ne yapsak arkadaşlar? Şöyle saklandım. Evet ufacık bir şey oldum ya. Ya minnacık bir şey oldum arkadaşlar. Pekala pekala. Şuraya koşuyorum. Koşuyorum koşuyorum bakalım. Evet bakın bizi arayanlar orada. Ya arkadaşım arkadaşım ne yapıyorsun ya? Ya arkadaşım baksanıza ufacık bir şeysin sen ya. Biz ufacık bir şeyiz arkadaşlar. Pekala bakın iki tane arayıcı var herhalde. Evet iki tane var. Birazdan yakalanan kişiler arkadaşlar arayıcı oluyor. Biz de belki arayıcı oluruz. Ama kazanmak istiyorum bu oyunu. Gelin bakalım gelin bakalım. Aa o çocuğu vurmaya çalışıyorlar. Ya arkadaşımı rahat bırakın ya. Gelin bakayım arkanızdayım. Arkadaşımı rahat bırakın. Pekala kaçıyorum. Hayır. Abi vurulduk ya. Ya arkadaşlar sanırım vurmak çok basitmiş. Ben vurmayı daha zor sanmıştım. Pekala şimdi arayıcı olduk. Bakın orada çocuk var, onu vuracağım. Aa vurdum. Herhalde ben vurdum arkadaşlar evet. Bak bir saattir vuramıyorsun ya. Ben geldim bir vurdum bir vuruşta öldürdüm. Sen ne beceriksiz bir şeysin arkadaşım. Pekala arkadaşlar. Evet bir çocuğu daha öldürdük. Şöyle bakalım. Aa orada birisi var. Gel bakalım. Tak iş tak tak. Evet işini bitirdik onu da. Bakalım bakalım arkadaşlar. Geriye sadece üç kişi kaldı. Neredesiniz neredesiniz? Çıkın bakalım ortaya. Şöyle bakalım bilgisayarların arasına. Burada da yoklar arkadaşlar. Evet tuvalete bakacağım. Tuvalette var mı? Tuvaletteler mi acaba? Şöyle baktık. Evet burada da yoklar. Ya nereye gittiniz arkadaşım? Neredesiniz ya? Ya arkadaşlar bulamıyorum. Pekala pekala. Şöyle devam ediyoruz. Bakalım bakalım bakalım. Evet son kalan kişiler gerçekten harika yerlere saklanmışlar. Onları bulmakta zorlanıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz. Bu çöpün içine mi girdiniz yoksa ya? Ya yok yok. Burada da yoklar ya. Arkadaşlar ne kadar zor yere saklanmışlar. Pekala pekala. Devam ediyoruz. Aa arkadaşlar bakın birazdan buna basabilirim belki. Pekala şimdi arkadaşlar sizler like'larınızı patlatın. Ben de bir tane başlangıç paketi satın alıyorum arkadaşlar. Şöyle bir paket satın aldık. Evet şimdi alındı mı? Pekala başlangıç paketini satın aldım. Şimdi bunlar bana geldi mi? Bakalım. Evet arkadaşlar yeni silahımız bu burada. Bakalım efektler var. Abi muzlarım geldi mi muzlarım? İnşallah muzlarım gelmiştir arkadaşlar. Rakiplere muz atmak istiyorum. Muzlarım geldi mi? Sanırım gelmedi arkadaşlar. Bir dakika bakacağım. Ama bu sefer efsane silahlara sahip olduğum için arkadaşlar. Eğer ebe olursam arkadaşlar onları çok rahat bulacağım. Pekala. Evet bakın. Bakın kız orada arkadaşlar. Aman aman kız orada bakın.
Bakın orada. Aa düştü. Arkadaşlar yere düştü. Hayır beni gördü. Arkadaşlar beni gördü. Pekala. Abi geliyor. Abi geliyor. Saklandım. <laughs> Hayır. Arkadaşlar. Saklan arkadaşım saklan. O kız kız gitti, bizi görmedi arkadaşlar. Pekala bakalım. Şöyle sağa sola bakıyorum arkadaşlar. Aman kız geliyor. Hayır tuvalete girmiş. Aman görmesin beni. Arkadaşlar orada. Evet beni görmedi. Hayır gördü. Arkadaşlar bir kendimi gösterdim. Geliyor. Hayır. Aa bitti. Arkadaşlar gitti. Pekala iki tane arayıcı oldu. Eyvah eyvah işimiz zorlaşıyor arkadaşlar. Bakalım bakalım arkadaşlar. Oh, arkadaşım da burada. Bakın. Ufacık bir şey olduk. Geliyorlar abi. Geliyorlar. Hayır. Arkadaşlar geliyorlar. Pekala saklandık. Evet kapının arkasına saklandım arkadaşlar. Ben burada yatarım kalkarım arkadaşlar. Evet. Geliyor abi. Evet beni görmedi. Hayır arkadaşlar. Ee, kaçtım. Aa görmedi beni. Beni görmedi bir dakika. Aa o çocuk yakalandı. Beni görmedi arkadaşlar, kaçıyorum. Pekala kaçıyorum kaçıyorum. Evet çok eğlenceli arkadaşlar. Şöyle kaçtım abi. Evet. Pekala güzel bir yere saklanmam gerekiyor. Şuraya saklansam yakalanırım. Kutunun içine girsem. Pekala buraya saklandım arkadaşlar. Bakın gerçekten güzel bir yerim var. Burada saklandım. Abi arkadaşlar bir sürü ebe geldi yeni. Bakın çocukların hepsi yakalanmaya başladı. Arkadaşlar hepsi yakalanmış. Pekala pekala. Şöyle şuraya saklanmam lazım arkadaşlar. Aha! Beni görmeyin hayır. Arkadaşlar. Pekala buraya saklandık. Şöyle dans edelim arkadaşlar. Şöyle dansımızı da yapalım. İşte budur ya. Roblox tayfanın gücünü gösterdik arkadaşlar. Evet. on altı saniye kaldı. on beş, on dört. Pekala pekala. Ya Bacon orada arkadaşlar. Bacon beni görmedi. Bacon gel bakalım Bacon. Arkadaşlar. Bacon'a baksanıza ya. Beni yakalamadı. Nereye bakıyorsun Bacon? Evet oyunu kazandık. Yeni silahımızı şey yapamadık arkadaşlar. Şimdi benim muzum vardı. Muz nerede? Aa muz. Pekala ben almıştım bunu. Aa bir dakika şöyle parayla satın alacağım. E, e, on yedi tane varmış zaten tamam. Pekala muzumuz var arkadaşlar. Evet muzumuz var. Şöyle ama muz için arkadaşlar arayıcı olmamız gerekiyormuş, arayıcı. Pekala. Evet arkadaşlar sahile geldik. Pekala arkadaşlar sahile geldik. Şöyle çıkıyoruz. Bakalım buraya çıktım. Bir dakika. Nereye gitsem arkadaşlar? Bakın şurada bir sahil sepeti varmış. Bunun içine girsek mi ya?
Pekala bunun içine gireceğim arkadaşlar. Evet sahil sepetinin Evet sahil sepetinin içine saklandım şu anda arkadaşlar. Evet beni bulamazlar burada. Şöyle. Aa arayıcı orada. Bir dakika ben buradan çıkacağım. Pekala arkadaşlar. Dev oldum. Abi. Arkadaşlar tipime bakın. Arkadaşlar ne oldu bana? <laughs> Ya arkadaşlar. Ya arkadaşlar tipim kaydı ya. Ya ne oldu ben? Şişman bir şey oldum arkadaşlar ya. Göbeğime baksanıza ya. Kocaman bir göbeğim var arkadaşlar. Pekala. Hayır arayıcı. Saklandım arkadaşlar. Pekala pekala. Kaçıyorum kaçıyorum. Beni görmeyin. Beni göremezsiniz. Kaçıyorum arkadaşlar. Aa suya giremiyoruz. Evet denize giremiyormuşuz arkadaşlar. Aa beni görmesinler bir dakika. Şöyle saklandım. Aa gördü beni. Yemin ederim beni gördü galiba. Sıkıyor bana. A- ateş edemiyor. Hayır. <laughs> Evet vurulduk arkadaşlar. Pekala şimdi hem yeni bir silahımız var. Hem de muzlarımız var arkadaşlar. Oo silahıma bakın arkadaşlar. Peki muzumuz nerede arkadaşlar? Muzu bulamadım. Pekala devam ediyoruz. Aa orada bir çocuk var. Gel bakalım buraya. Gel bakalım. Al bakalım bunu. Evet çocuğu vurdum arkadaşlar. Kaçıyor benden. Neredesin? Aa evet iş. Evet çocuğun işini bitirdim. Pekala devam ediyoruz. Bakalım başka kim var? Nereye saklandınız? Gelin bakalım buraya. Bakalım. Nereye sıkıyorsun sen? Bakalım bakalım arkadaşlar. Şöyle baktım bakalım. Bunun altında biri saklanmamış. Şunun arkasına bakalım arkadaşlar. Burada da birisi yok. Şöyle bakıyoruz, devam ediyoruz. Neredesiniz ya? Çıkın ortaya ya. Arkadaşlar çıksınlar ortaya, yeter be. Şöyle bakalım bakalım neredesiniz? Bakıyorum neredesiniz ya? Hadi yirmi dokuz saniye kaldı arkadaşlar. Birisini daha öldürmek istiyorum. Hadi birisini daha yakalamak istiyorum arkadaşlar. Bakalım bakalım buraya giren olmuş mu? Burada birisi yok. Ya neredesiniz ya? Nereye saklandınız siz ya? Pekala son iki kişi gerçekten çok iyi yere saklanmış. Arkadaşlar çocuğun olduğu silaha baksanıza. Abi bizim silahımız da güzel ama bunun da fena değilmiş. Pekala pekala. Aa burada. Evet çocuğu yakalayamadık arkadaşlar. Bakın sonunda bize hava attı bir de. Pekala. Evet bir el daha oynayacağız arkadaşlar. Bakalım hastanede oynayalım bu sefer de. Evet. Pekala bu sefer de hastanede oynayacağız arkadaşlar. Oo bakalım. Bakın ofis varmış, köşk varmış, bir de hastane varmış. Hastane en iyisi bence. Evet hastane en iyisi. Pekala hastanede oyunumuza başlıyoruz. Evet saklanıcı olduk yine her zamanki gibi. Pekala pekala. Evet bakın burada oyun makineleri var. Şöyle bakalım bakalım nereye saklanabiliriz.
Aa, arayıcı orada. Geliyorlar. Dur dur dur. Pekala. Pekala arkadaşlar. Hastanede oynamıştık biz, evet. İkinci kere oynuyoruz. Şöyle bakalım nereye saklansak. Aa, bir yere geldim arkadaşlar. Burası çok gizli bir yer. Evet, hava havalandırmaya geldik arkadaşlar. Pekala pekala. Evet, havalandırmadayız arkadaşlar. Şöyle küçülelim. Bir dakika şuradan. Bir dakika şuradan kendimi göstereceğim. Gör beni gör. Arkadaşım. Evet arkadaşlar, bu iş kimseyi görmüyor ya. Bu biraz noob herhalde arkadaşlar. Bu kimseyi görmüyor. Pekala arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle şuradan bir paramızı alalım. Evet, parayı topladık. Bakın aşağıda ama beni görmüyor. Biraz büyüyeceğim arkadaşlar. Ya, ya arkadaşlar büyüyünce tipim ne komik oluyor ya. Pekala pekala. Bakın şöyle bakıyorum. Orada bir çocuk var. Koşturuyor. Bakalım büyüdüm. Büyüdüm, kocaman oldum arkadaşlar. Evet, büyüdüm, kocaman oldum. Sütümü içtim, kocaman oldum arkadaşlar ya. Ya dev diyor bir şey oldum. Pekala. Hayatta olan ödül. Evet, yedi kişi kaldı arkadaşlar geriye. yedi kişi kaldı. Bakalım bakalım ne olacak. Oo, arkadaşlar burası çok sıkıcı oldu ya. Pekala, ben gideceğim ve onun yanında da dans edeceğim. Hoppala arkadaşlar. Arkadaşlar beni niye vurmuyor? Hayır. Arkadaşlar vurdu. Kaçıyorum abi, kaçıyorum. Kaçtım. Aa, şu, aa öldürdü. Arkadaşlar çocuk başladı oyuna. Arkadaşlar çocuk oyuna başladı, yemin ederim. Hayır, bizi vurdu ya. Evet, çocuk sonradan başladı oyuna arkadaşlar. Bir anda bizi vurmaya başladı. Pekala, şimdi ben herkesi vuracağım. Gel bakalım buraya. Gel bakalım tatlı çocuk, gel bakalım. Evet, bakalım başka kim varmış. Bakalım oyunumda başka kim varmış arkadaşlar. Hepsini vuracağım. Gelin bakalım. Şöyle havalandırmaya bakalım. Buraya saklanan birisi var mı? Pekala, buraya kimse saklanmamış. Evet, devam ediyoruz. Şöyle baktım. Neredesiniz arkadaşlar? Neredesiniz? Gelin bakalım. Gelin bakalım. Evet, işte budur. Bakalım bakalım bakalım. Evet. Evet arkadaşlar. Gerçekten ben bu oyuna bayıldım ya. Sizler de bu oyunu sevdiniz mi arkadaşlar? Yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın. Evet, o zaman daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.